Herkese haber arkadaşlar. Bu güzel Brawl Stars'ta yargı zamanı oynayacağız. Evet arkadaşlar. Hemen geçtik. Yargı zamanı oynayacağız. Hmm. mister P ile giriyoruz. Evet, hemen ilk kutumuzu aldık. Olay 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 olay. Nasıl bir şanstır ya. Da da ri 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 da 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 ri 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 da. Ne oluyor? Arkadaşlar buradan bir şey geçti. Patküt diye bir ses geldi. Ben de kulaklıkla oynuyorum. Bir tane kulaklığım var, onunla oynuyorum. Pat diye bir ses geldi. Neyse. Hemen oyuna geçtik. Evet. Na na na. Hey yeah yeah. Mister B gonna be so happy man. So happy land. Tara gonna be so happy. Bir kişi beni izliyor. What are you doing man? The worst thing is the best alone. Bu neden hiç bana vurmuyor? O. Hayır. Hayır. Bu nedir ya? Na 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 na. Evet arkadaşlar. Çok kızdım. Ee, hey hey hey. Yakına vurunca daha uzağa gidiyor. Na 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 na. Bu arada bunları alabilsem de El Primo var ya. Keşke bunu oynayabilecek bir El Primo'm olsa. Dam dir dam dir çık bam bam. Dam dir dam dir dam dam dam. One shot, one breath. One breath, one shot. Pihuhu.
One breath, one shot. Bu El Primo biraz nubistik, nubistik. Nubistik bir şey. Hayır. Sen benim beyefendi kuşlarımı nasıl öldürürsün ya? Allah'ım. Ne oldu ya? Evet arkadaşlar, kulaklığa bir şey oldu sandım. Ne olduğunu anlamadım ama kulaklığın şarjı bitiyormuş. O yüzden bir, bir ses verdi. Sonra şarjı bitti. Şimdi kulaksız, kulaklıksız oynuyorum. yüzde altmıştı. Bir anda yüzde onlara falan indi. Ben de anlamadım. <clears throat> Neyse. Biz oyunumuza devam ediyoruz mister P ile. Doğru düzgün bir birincilik istiyoruz. Birincilik istiyoruz. Bir birincilik istiyoruz. Kendi kendini birincilik istiyoruz. Me. Ready pipapu. Ready pipapu. Bu neydi şimdi ya? Cin'in bu muhabbetinden sinir oluyorum ya. Ready pipapu pu pu pipali piluko. Sediyor yine, baksana şunun haline. My. Yahoo. Aha. Hadi be. Adamın seksen canı kalmıştı ya. Ama haksızlık ya.
Aksesuarı var. Mesela benimkinin aksesuarı yok. Darananannan. Dan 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 dan. Darananannan. Ben Barley oynuyor oynuyorum arkadaşlar. Ready to self. Ready to self. Hayır. Hayır. Nasıl oradan değdirebildi ya bana? İmkansız başardığımda ben. Darananannan. Şansım yaver gitti ben. Darananannan. La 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 la. Bu adam mısın sen? Bilmiyorum senin adına. Dam dir dam dir çık bam bam. Dam dir dam dir dam dam dam. Kimseye vuramadık ya bir türlü. Orada Gale vardı. Hırre. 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 Yahoo. Yahoo. Gale oradaymış. O. Evet arkadaşlar, böyle giderseniz ama siz kimse sizi görmeyecek, ayak iziniz çıkmıyor. Çok iyi bir şey. Bu, bu, bu bug'ı ben buldum. Böyle yürürseniz ayak iziniz çıkmıyor. Hayır. Hadi be, ben öldürüyordum. Nasıl öldürdü ya? Yok artık, o, onu da öldüremeseydi. Narın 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 nino nino.
Evet arkadaşlar, size şimdi bir tane bug göstereceğim. Yani bir oyun hatası gibi. C S'ye geliyorsunuz. Deneme mağarasına giriyorsunuz. Sonra ulti dolduruyorsunuz. Doldurduk. Şuraya atalım. Bunun robotla alakası yok. Şimdi arkadaşlar böyle yaptığımızda görünüyor. Ama böyle yaptığımızda burada da görünüyor. Ama bakın aksesuar kullandık, orada yavaşlıyor. Ama göstermeden yaptığımızda burada görünüyor. Buraya görününce burada görünüyor ama burada da görünüyor. Garip bir şey arkadaşlar. Dın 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 dın. Evet arkadaşlar, bu öldü. Buradaki herkes öldü. Bu bunu öldürmeyecek. Size şimdi bir tane daha bug göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu bug değil ama bir tane görüntü bug'ı gibi. Gördüğünüz gibi boss yok. Ve hiç gelmeyecek. Ya da aramızda. Dam dir dam dir çık bam bam. Dam dir dam dir dam dam dam. Nerede olabilir boss? Şöyle bir gidelim. Ana. Burada boss. Ama görünmüyor. Burada ve görünmüyor. Evet arkadaşlar, bunu Dynamike'ın Dynamike'ın ultisiyle yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle ulti atıyorsunuz. Hop zıplıyor. Bunu yapıyorsunuz böyle. Bunu böyle yapa yapa yapıyorsunuz. Hop tekrar yaptım. Gördüğünüz gibi boss buraya girdi. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.